Sevgili seyirciler, Samanyolu Avrupa ekranlarından hayırlı akşamlar dileklerimizle bir DANIŞIYORUM programında da sizlerle beraberiz. 2010 yılının bu ilk programında öncelikle sizlere hayırlı, mutlu, huzurlu bir yeni yıl diliyoruz. DANIŞIYORUM programı olarak inşallah sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. 2010 yılının özellikle sosyal haklarımız ve eğitim konularında sizler açısından daha bilgilendirici ve haklarımızı daha yerinde kullandırıcı bir yıl olmasını temenni ediyoruz. Sevgili seyirciler, bu haftaki konumuz Avrupa'daki yüksek öğrenim imkanları. Avrupa'da yaşayan gençlerimiz var. Türkiye'den Avrupa'ya gelmek isteyen gençlerimiz var. Peki bu gençlerimiz yüksek tahsillerini nasıl devam ettirebilirler? Bu konuda her hafta uzman konuklarımızla sizlere diğer konularda da hafta içerisinde bize gönderdiğiniz maillerde ve yayınımız esnasında gönderdiğiniz elektronik postalarla cevaplamaya da sorularınızı cevaplamaya da çalışıyoruz. Ben posta adresimizi, elektronik posta adresimizi yinelemek istiyorum. danisiyorum@samanyolutv.de. Tekrar ediyorum. danisiyorum@samanyolutv.de veya danisiyorum@samanyolutv.eu. Bize yayınımız esnasında istediğiniz soruları elektronik posta yoluyla iletebilirsiniz. Bu haftaki misafir konuğumuzu önce tanıtmak istiyorum. Adem Yılmaz Beyefendi, Akademi Çatı Derneği, Eğitim Danışmanlık Derneği'nde eğitim danışmanı olarak görev yapıyor. Aynı zamanda da Almanya'da yüksek tahsilini tamamlamış bir kişi ve Avrupa projelerinde de görevi var. Nurşen Ceyhan Hanımefendi sosyal pedagog olarak bütün programlarımızda eğitimle ilgili ana danışmanımız. Her ikinize de hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Adem Bey, Akademi Eğitim ve Danışmanlık Derneği'nde göreviniz var. Akademi Derneği ile zaman zaman buradan yayınlarda bilgilendirmemiz oluyor. Sizin oradaki eğitimle ilgili çalışmalarınız nelerdir? Bize biraz kısaca bahsedebilir misiniz?
Geçtiğimiz hafta zaten Erdoğan Bey'in de bahsettiği üzere eğitim alanında farklı hizmetlerimiz bulunuyor. Buradaki Almanya'daki ve Avrupa genelindeki Türk insanının bazı sorunlarını çözme yönünde onları problemlerini bertaraf etme konusunda bazı çalışmalarımız var. Bunların başlıca en önemlisi Almanya genelinde ve Avrupa genelinde bulunan eğitim derneklerine danışmanlık yapıyoruz. Bunlar kendi bölgelerinde, farklı Almanya'nın farklı şehirlerinde eğitim hizmeti veren dernekler. Biz bunlara seminerler vasıtasıyla, farklı kitaplar sunma vasıtasıyla, dokümanlar sunma vasıtasıyla yardımcı oluyoruz. Bunun ötesinde Uluslararası Türkçe Olimpiyatların Almanya finalini düzenleme hakkına sahibiz. Geçtiğimiz ay, 2009 yılının 12. ayında düzenlemiş olduğumuz Almanya genelinde bir Pangea matematik yarışması vardı. Onlar düzenliyoruz. Bunun ötesinde yani yanlış düşünülmesin. Sadece derneklere yönelik değil, normal kişilere de eğitimle alakalı soruları olduğu takdirde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sizin de az önce bahsetmiş olduğunuz üzere Avrupa Birliği projeleri var. Yani gençlik projeleri, eğitim projeleri, Erasmus, Sokrates, Leonardo da Vinci projeleri. Bunlara hem aracı olarak hem de direkt partner olarak katılıyoruz. Bu konuda da hem Türkiye'den veyahut Avrupa'nın farklı ülkelerinden Almanya'ya öğrenci veyahut ilgilenen katılımcılar getiriyoruz. Almanya'dan da Türkiye'ye veyahut diğer Avrupa ülkelerine katılımcıları götürmüş oluyoruz.
Avrupa ülkelerinde de bazı eğitim kurumlarıyla veya işte oradaki sivil toplum kuruluşlarıyla da çalışmalarınız oluyordur herhalde ortak.
Tabii onlarla da partner şeklinde bazı çalışmalarımız var.
Zaten ilerleyen dakikalarda konularla ilgili bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bu arada elektronik posta yoluyla diyelim ki Avrupa'nın herhangi bir ülkesinden, sadece Almanya değil, ilgili bir soru geldiğinde yönlendirebileceğimiz bazı eğitim kurumları da var herhalde.
Evet.
Peki, teşekkür ederiz. Ben Nurşen Hanım şöyle girmek istiyorum bu konuya. Şimdi özellikle yurt dışında vatandaşlarımızın en çok bulunduğu ülke Almanya olduğu için biz Almanya bazlı belki yayın yapıyoruz ama Almanya daha çok tercih ediliyor.
Evet. Evet.
Biraz maliyeti düşük oluyor, ücretsiz üniversiteler diye.
Evet.
Ve gençlerimiz daha çok Avrupa ülkelerinden Almanya'yı tercih ediyor. Ben şöyle sormak istiyorum.
Evet.
Almanya başta olmak üzere Avrupa'da nasıl bir yüksekokula giden eğitim sistemi var? Yani Türkiye'den farklı bir yapı var mutlaka.
Evet. Hı.
Bir temel böyle anlayabileceğimiz şekilde bahsedebilir misiniz?
Evet. Şimdi çok uzun bir yol, kısa tutmaya çalışacağım. Almanya başta olmak üzere iki sistem var. Çeşitli yollarla gidilebilir, yüksek tahsil yapılabilir de en basiti birincisi meslek eğitiminden sonra, temel eğitimden sonra meslek eğitimi, meslek eğitiminden sonra mesleki bir yüksek okul eklenerekten 2 yıl sürüyor. Bir sene staj, bir sene teori olmak üzere. Bu çoğu Avrupa ülkelerinde aynıdır. 1-2 yıl belki fark eder. Diğeri ise Allgemein Abitur dediğimiz veya Bachelor dediğimiz lise son sınavıdır. Yani liseyi bitirme sınavıdır. Bu sınavla birlikte kazanan gençlerimiz üniversiteye hak kazanır. Bu düz bir yoldur ama.
Almanya'daki Abitur dediğimiz, diğer ülkelerde de lise bakaloryası dediğimiz kısım.
Evet. Evet, evet, evet.
Evet.
Bundan yani daha düz bir yoldan tabii baştan beri başarılı olan veya baştan beri yolunu, çizgisini bilen gençler, çocuklar bazıları 5. sınıfta, bazıları 7. sınıfta ayrılmak suretiyle bu düz lise, Türkiye'nin lisesine denktir. Süper lisesine bilhassa bunu okurlar ve bundan sonra o son lise bitirme sınavı dediğimiz sınavı yaptıklarında üniversite okuma hakkını elde ederler not ve puanlamalarına göre.
Peki üniversiteye gelinceye kadarki temel sistem mesela Türkiye'de ilk öğrenim var, lise var, ondan sonra ösym bir imtihana girip üniversiteye gitme var.
Evet, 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 evet,
Almanya'da meslek de dışında, yani yüksek okula gelinceye kadar Avrupa'da diyelim, İlk öğrenim, temel öğrenim, lise.
evet, evet, evet. Evet, evet.
Yani bu adım nasıl?
Evet, biraz farklı tabii ki.
Liseye gitmedin.
Özellikle Almanya'dan cevap vermek istiyorum. Misal Türkiye'de gibi ilkokul 5 yıl, Türkiye'de şu anda hatta 8 yıl oldu ilköğretim.
Evet.
Burada biraz daha farklı. Başarı durumuna göre bir 9 yıllık grup var. Temel eğitim diyoruz ona, ilkokul değil. İlkokul ve orta içeriyor. Bir de 10 yıllık orta direkt başarıya sahip gençlerimizin okuduğu var. Realschule'dan bilirler veya diğer Avrupa ülkeleri de bilirler. 10 yıllık temel eğitim, ilkokulu içeren, ortaokulu içeren bir temel eğitim.
Okul, temel eğitim. Bu 10 yıldan sonra isteyen mesleki öğrenim yapabilir.
Evet, evet, evet girebilir veya da meslekten sonra mesleki lise veya da 2 yıllık dediğimiz veya da yine baccalaureate veya da abitur dediğimiz lise sistemi devam ederek üniversiteye branşına göre yol alabilir.
İsteyen bir üst liseye devam edip üniversiteye giriş elde edebilir. Program öncesi ben de şöyle bir araştırma yapmıştım.
Evet,
Avrupa ülkelerinde acaba bu Avrupa Birliği şimdi ortak bir sürece giriyor. Özellikle de Bologna diye bir anlaşmadan sonra üniversiteler arası bir birliktelik.
evet,
Bu süreç içerisinde şöyle bir bilgiye ulaştım.
evet,
Bütün Avrupa Birliği'nde bir standart ulaştırmaya çalışılıyor.
evet,
Türkiye'de şu anda Avrupa Birliği sürecinde dosyalarını açıp devam ettiği için Türkiye'de o sürece dahil. Yani artık bir ülkede alınan bir lise diploması üniversiteye girişte yeterli olabilecek seviyeye geliyor.
evet,
Bakalım bunu ilerleyen dakikalarda konu girdikçe yine irdeleyeceğiz. Almanya'da temel eğitim alan bir genç Adem Bey. Yani Almanya başlık olarak verelim de Avrupa'da dinleyen seyirciler, şu anda bizi seyreden seyircilerimiz de Avrupa ile ilgili kısımlarını soracak olurlarsa elektronik postayla cevaplandırmaya çalışırız. Almanya'da temel eğitim aldı bir gencimiz. Hedefi yüksek okula gitmek. Genelde de burada işçi ailesiyiz, işçi çocukları. Ama yüksek okula okumak için hedeflerimiz de var. Nasıl bir yol izlemeleri lazım? Almanya hemen hemen de bütün Avrupa Birliği'nin lokomotifi ülkesi sayılıyor. İşte Alman eğitim sistemi de temel. Özetle şunu sormak istiyorum. Almanya'da bir temel öğrenimi bitirdim. Yüksek okula gitmek istiyorum. Yolu nedir?
Evet, öncelikle şunu belirtmekte fayda var. Almanya'da eğitim sorumluluğu eyaletlere aittir. Yani federal hükümetin sorumluluğunda değil, eyalet hükümetlerinin sorumluluğu altında bulunmakta. Dolayısıyla her eyaletin kendine göre farklı bir sistemi olabiliyor. Böylece de yani net bir şey söylemek pek mümkün değil. Yani genel bir çerçeve çizilebilir. Ancak bir yerde geçerli olan kanun başka bir eyalette geçerli olmayabilir.
O genel çerçeve mesela nedir? Yani
Genel çerçeveyi onu şimdi izah edeceğiz. Yani burada bahsetmek istediğim 4 yıllık veya Berlin'deki 6 yıllık ilk öğretim, ilk okuldan sonraki weiterführende Schule olarak genel olarak bilinen Hauptschule, Realschule, Gymnasium ve Gesamtschule tarzında Almanya genelinde 300'ün üzerinde farklı okul var. Bunlar her yerde olmama Yani
Her yerde bulunmuyor.
olmama durumu var. Genel olarak az önce de bahsettiğimiz gibi Hauptschule, Realschule, Gymnasium ve Gesamtschule meselesi var. Yani 4. sınıftan sonra 5, 6, 7 ve 8, 9. sınıfa kadar zorunlu eğitim var. 10. sınıfta devam edilebiliyor. 10. sınıfta eğer Mittlere Reife dediğimiz Realschulabschluss mit Quali aldığı takdirde öğrencimiz veyahut kardeşimiz Oberstufe'ye devam etme hakkını kazanabiliyor. Burada ister normal Gymnasium'a devam eder, ister Gesamtschule'ye devam eder. Farklı okullar var. Sekundarstufe 2 dediğimiz veyahut Gymnasiale Oberstufe dediğimiz süreçten geçip 3 yıllık süreçten geçtikten sonra eğer başarılı bir şekilde abiturunu alırsa üniversiteye gidebilir. Bu bir yolu. Bunun haricinde burada şunu da belki belirtmekte fayda var. Şimdiye kadar Almanya'da geçerli olan G9 diye bir sistem vardı. Bu ne demek? Almanya'daki zorunlu eğitim denilen 9 yıllık bir eğitim. Her öğrenci en az 9 yıl okula gitmek zorunluluğu taşımaktadır. Bunu 8 yıla indirmek istiyorlar. Yani veyahut şu an o süreç devam ediyor. Önümüzdeki yıllarda bütün Almanya genelinde geçerli olacak. G8 olmuş olacak. Dolayısıyla Almanya'nın 13 yıllık bir lise eğitimi 12 yıla düşmüş olacak. Burada da yani bir yıl gerilediği takdirde artık 11, 12, 13'ten daha ziyade 10, 11, 12. sınıf Oberstufe olarak yani lise mezuniyeti olarak geçerli olacak.
Yüksek seviye.
Dediğimiz gibi abitur yapmadığı takdirde neler yapabilir? Diyelim ki 9. sınıfa kadar devam etti. Veyahut 9. sınıftaki Hauptschulabschluss'unu alamadan bıraktı okulu. Burada yapabileceği, gidebileceği farklı okullar var. Bunlardan bir tanesi bu Fach Berufsvorbereitungsjahr dediğimiz hazırlık sınıfı. Buraya gidiyor, bir yıl devam ediyor. Yani bu Almanya için geçerli. Diğer Avrupa ülkelerinde de muhakkak vardır buna benzer okullar. Ancak orada belki isimleri farklı olabilir.
Berufsvorbereitungsjahr dedik ama yani meslek öncesi hazırlık. Burada seyircilerimize şimdi bahsettiğimiz yıl ve terimler biraz belki kafalarında tam canlanamayabilir bazı seyircilerimizin. Şöyle toparlamak istiyorum. İlkokul öğrenimi 4 yıl olduktan sonra üstünde bir temel öğrenim denen Hauptschule. Bu alınıyor. Bu Avrupa'da da böyle ama Almanya'da Hauptschule. Bittikten sonra devamında Real dediğimiz kalifiye bir ortaokul alıyor. Ondan sonra liseye devam ediyor. Ancak güzel bir konuya girdiniz. Hauptschule dediğimiz genelde de hep Türk çocuklarının gönderildiği söylenen, bir bakıma da doğru ve liseye gitmeyip üniversiteye gidemiyor dedikleri o Hauptschule'le giden çocuklarımız var diyelim. Ve buradaki çocuğumuz yarıda bıraktı veya Hauptschule'yi aldı.
Meslek yeri de bulamadı. Üniversiteye gitmek istiyor. Ne yapar?
Burada az önce bahsettiğimiz gibi Berufsvorbereitungsjahr yapıp bir yıllık en azından bu zorunlu eğitim yılını doldurmuş olur.
Bir yıl mesleğe hazırlık yılı yapacak.
Evet, yani
Her bulunduğu şehirde de vardır herhalde bu kurumlar. Evet.
genel bütün eyaletlerde geçerli olan bir sistem. Burada yani şart okulu yarım bırakmış olacak ve Ausbildung mesleki eğitim yapacak yer bulamamasından dolayı ortada kalmaması için bu yılı tamamladığı takdirde ilk etapta Hauptschulabschluss dediğimiz bir diplomayı alıyor. Yani daha önceden alamadığı.
Evet.
Bunun üstüne Berufs Grundschuljahr dediğimiz bir üstüne devam edip Mittlere Reife yani Realschulabschluss yapma imkanı, Realschulabschluss mit Quali dediğimiz o diplomayı alma hakkına sahip oluyor.
Bir yılda. Bendeki bilgiye göre bu mesela bazı eyaletlerde Mittlere Reife adıyla geçiyor. Bazı eyaletlerde başka isimlerle de adlandırıyor. Genel olarak şunu diyebilir miyiz? Bence daha uygun bir tabir. Hauptschule dediğimiz temel öğrenimi bir şekilde bir yıl mesleki önce yıl yaparak Hauptschule diplomasını aldı. Bir yıl daha yaptı. Şimdi artık kalifiye ortaokul seviyesine geldi.
Evet.
Bunun üzerine liseye gitme imkanı var mı?
Tabii bu Mittlere Reife diplomasını aldıktan sonra bu Mittlere Reife nerelerde alınabiliyor?
Evet.
Az önce bahsettiğimiz gibi 10. sınıfta başarılı bir şekilde Hauptschule'yi bitirdiği takdirde veyahut Realschule'yi yine Hauptschule başarılı bir şekilde bitirdiği takdirde, 10 yılı bitirdiği takdirde yine Mittlere Reife veyahut diğer ismiyle Realschulabschluss mit Quali alma hakkına sahip oluyor. Aynı zamanda bu Gymnasium'da eğer 10. sınıftan 11. sınıfa geçtiği takdirde orada aynı diplomayı almış oluyor. İsterse devam etmeyebilir Gymnasium'da. Bu dediğiniz gibi orta eğitimi başarılı bir şekilde bitirmenin diploması.
Buradaki en önemli nokta şu olduğunu anladık. Ortaokulu bitiremeyen kişi bir yıl Berufsvorbereitungsjahr yaparsa diplomasını alıyor.
Evet.
Önemli olan bu. Bunu bilmeleri. En doğrusu bu.
Evet.
Çünkü meslek yeri bulamamıştı. Sonra devamıyla lise ve üniversite yolu açık. Bizim bu arada tabii bazı sokaktaki gençlerimize de mikrofonlar tutmuştuk. Bakalım bir VTR'miz var. Ne gibi soru sormuşlar? Bir dinleyelim.
Merhaba, ben Yonca, 17 yaşındayım. Almanya'da yaşıyorum. Liseye gidemedim. Almanya'da liseyi bitirmeden önce yüksek okula gitme imkanım var mı?
Evet, kardeşimizin durumu şöyle. Liseye gidemedim. Liseye gidemediğine göre iki ihtimal var. Tam söylememiş. Ya Hauptschule'yi bitirdi veya yarıda bıraktı. Ya mesleki öğrenimi yaptı ya da yarıda bıraktı. Ya da Realschule'si var. Yani lise öncesini bir şekilde bitirmiş. Ama buradaki kişinin de liseye gitmemiş bir kimsenin üniversiteye başlamasıyla ilgili sizin ne teklifiniz var? Yani ben Almanya'dayım, evet. Liseye gidemedim, üniversiteye gitmek istiyorum. Bir, Hauptschule varsa, iki, Realschule varsa, üç, meslek varsa.
Yani.
Bunların durumuna göre nasıl üniversiteye gidebilir?
Şimdi Hauptschule dediğimiz ilkokulun devamı olan bir ortaokul diyorum ben şimdi. Realschule dediğimiz biraz önce Adem Bey'in de anlattığı gibi ona 1-2 yıl ekleyerek daha bir ilerlemiş oluyor ortaokulun. Meslek eğitimi zaten Avrupa'da 3 yıl sürüyor. En az 3 yıl, 3,5-4 de sürebilir. Şimdi bu yollardan gidersek en başarılısından başlamak istiyorum. Meslek eğitimi bunların içinde en kolayı.
Hem bir meslek sahibi oluyor hem de devamı.
Meslek sahibi olur. Bu bir avantaj. Bu yoldan gidebilir. Mesela bir elektrik mesleği yapmışsa buna 2 yıl o Fachabitur dediğimiz mesleki liseyi bir yıla düşüyor hatta meslek eğitimi olunca.
Lise. Tabii.
Sadece teorisini yapıyor son senesini, lise bitirme senesini. Onu ekleyerekten hatta okuduğu bölüme yakın bir branş seçerekten de üniversiteye Fachhochschule dediğimiz yüksek meslek okulları var.
Hı hı.
Onlara yol açılıyor bir kere. O yüksek okul demek zaten sadece mesleki yüksek okul, yani direkt branşlarını seçiyor.
Dolayısıyla bir de yüksekokul demek zaten. Tabii.
Orası üniversiteden bilimsel değil yani üniversite gibi. Bir aşağıya iniyorum, Realschule dediğimiz veya Mittlere Reife dediğimiz ortaokul. Burada orta dereceli bir çocuk dahi üniversiteye gidebilir. Nasıl? Birinci yol Gymnasium dediğimiz veya Baccalaureate dediğimiz düz lise. Düz liseden not ortalamasına göre son bir de sınav çıktı şimdi, son bitirme sınavının başarısına göre lisesini okur, 3 yıl sürüyor, 2 yıla indi bazı eyaletlerde hatta o düz lise.
Evet.
Onu okuyor, bitirme baccalaureate olabilir, abitur olabilir. O son bitirme lise sınavını yaparaktan hem üniversite hem de yüksek meslek üniversitesi yine ikisine de gidebiliyor. Bu tercih hakkı yani genişliyor.
Geniş.
Sadece üniversite değil yani bilimsel alan değil.
Tamam.
Aynı zamanda yüksek meslek fakültesi. Kısaca bir de Hauptschule dedik biraz önce, temel eğitim. Onun yolu biraz daha uzun. O önce Mittlere Reife dediğimiz bir üstüne çıkacak. Ondan sonra ya meslek yapacak veya da direkt lise bitirme sınavı yapacak. Onun yolu biraz daha uzayacak ama tabii ona göre de tecrübesi oluyor eğitim yolunun.
Adem Bey, ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Burada belki ekleyebileceğimiz şöyle bir ihtimal de var. Eğer diyelim ki VTR'de gördüğümüz gibi arkadaşımız eğer Hauptschul diplomasını aldıysa veyahut orta okul diplomasını aldığı takdirde burada Alman okullarında belki liseye devam etmek istemiyor veyahut edemiyor. Bu takdirde bu Türkiye bizim eğitim ateşeliklerimiz üzerinden başvuracağı açık Açık öğretim liseleri var.
Yani zaten şunu soracaktım. Eğer bu sistem yoksa ne tür imkan, yani sistemin içinde gidemedi, ilerleyemedi. Başka bir imkanı yok mu? Yani bir de pek başarılı olamadı diyelim. Yani Avrupa'nın herhangi bir ülkesinde temel öğrenimini bitirdi, liseye gidemedi. İster Almanya olsun bir, ister Fransa, Belçika, Avrupa ülkeleri. Bu kişilerin farklı bir yoldan, biz bunu biliyoruz ama nasıl açıklayabiliriz? Ne imkanı var?
Evet, bahsettiğimiz gibi açık öğretim lisesi dediğimiz uzaktan eğitim veren Ankara Açık Öğretim Lisesi'nden lise diplomasını alabiliyor.
Ama bunların merkezi Avrupa'da da var herhalde, değil mi?
Burada da tabii Köln'e başvurabiliyorlar.
Yani Fransa'daki de Köln'e müracaat ediyor.
Köln'de. Evet.
Arkadaşlarımız eğer ekranda Anadolu Üniversitesi'nin internet adresini yazarlarsa açık lise olarak oraya da müracaat edebilirler.
Anadolu eksi Uni.
www.uni-anadolu-uni.de. Evet, o adresi doğrusunu arkadaşlarımız yazarlar. Peki bu lisenin ne avantajı oluyor?
Bu lisenin ne avantajı oluyor? Burada da normal bir eğitim okula gitmeden, yani derslerini uzaktan öğrenim şekliyle evinde derslerine çalışaraktan 3 yıl boyunca sınavlara girerekten lise diploması kazanabiliyor.
Uzaktan öğrenim. Peki okula gitmiyor dediniz ama biz araştırmalarımıza göre mesela akademi bünyesinde de bazı eğitim merkezleri var.
Tabii
Şimdi Almanya'da bu eğitim merkezlerinin öncülüğünde şu da başladı görebildiğim kadarıyla. Açık öğretim lisesine hazırlık. Yani o boşta bulunma yerine bazı mesela Berlin'de biliyorum, Stuttgart'ta biliyorum, Hannover'de biliyorum, Essen'de, evet.
Essen'de var.
Burada onların hazırladığı kurs yerlerinde kurslara gidebiliyorlar, değil mi?
Tabii.
Dolayısıyla liseye de o bir nevi devam ediyormuş oluyor, değil mi?
Tabii şöyle bir durum var. Okula gitme zorunluluğu yok dedik ama muhakkak o sınavlara hazırlanması gerekiyor.
Yok. Derslere hazırlık.
Tabii burada birilerinin öncülüğünde bazı derslere hazırlanılırsa daha başarılı olma ihtimali var. Burada da bahsetmiş olduğunuz bizim Akademi Eğitim Danışmanlık Derneği'ne üye olan farklı eğitim kurumlarda artık son yıllarda bu açığı kapatma yolunda hazırlık kursları düzenliyorlar. Buraya öğrenci arkadaşlarımız başvurabilirler, yardım isteyebilirler.
Biz açık öğretim lisesini söyledik fakat hedefimiz şuydu. Açık öğretim lisesinin nihai hedefi YÖS veya YCS herhalde bahsedeceksiniz.
Evet, üniversite.
Bu şekilde üniversiteye girmek mi?
Evet.
Oraya bir değinebilir miyiz?
Tabii lise diplomasını aldıktan sonra yurt dışında bulunan arkadaşlarımız, öğrenci kardeşlerimiz eğer Türk vatandaşıysa yani ve ailesi son 3 yıllık eğitimini Almanya'da aldıysa veyahut Türkiye dışındaki bir ülkede aldıysa YCS sınavı denilen yurt dışında çalışanların çocuklarına sunulan bir imkan.
Bu sınava katılabiliyor. Buradan da Türkiye'nin farklı üniversitelerine girme hakkını kazanabiliyor. Ayrıyeten yine yurt dışında bulunan Almanya, Fransa, Belçika veya diğer Avrupa ülkelerinde bulunan ve oranın vatandaşlığını elde etmiş Türk kökenli insanlarımız da YÖS denilen yabancı öğrenci sınavına girerekten üniversite yolunu açmış oluyor.
Yani bir Avrupa ülkesinde bulunup o ülkenin vatandaşıysa, aynı zamanda çifte vatandaş olabilir. Türk ve Fransız, Türk ve Belçika, Türk Alman.
Evet.
Ya da direkt Türk vatandaşı. İki imkan var. Ben şunu anladım. YÖS dediğimiz yabancı öğrenci sınavı, yabancı uyruklu.
Evet.
YCS dediğimiz anne veya babasından biri yurt dışında çalışıyor herhangi bir nedenle. Bunların çocuklarına bir imkan. Çok güzel. Bu eğitimi aldıktan sonra, yani liseyi burada hazırlandıktan sonra, bu imtihana da girdikten sonra rahatlıkla üniversiteye başlayabilecek. Biz bir reklam arası verelim. Reklamlardan sonra bu konuya devam edeceğiz. Sevgili seyirciler, reklam arası vermeden önce bizim elektronik posta adresimizi yinelemek istiyorum. danisiyorum@samanyolutv.eu adresinden bizlere hem sorularınızı hem de ilgili öğrenmek istediğiniz konular varsa iletebilirsiniz. Reklamlardan sonra buluşmak umuduyla.